Merhaba arkadaşlar, şu an en sevdiğim yerdeyiz. Neresi? Zeka Oyunları Adası'nda. Şu an sizlerle dedektif oyununa nasıl oynandığını, dedektif oyunun ne olduğundan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere dedektif oyunumuz kutusu bu şekilde 2 ve daha fazla oyuncu ile oynanıyor. 20 dakikalık bir süre vermiş, bu ortalama bir süre. Oyunumuza göre, oynadığımız yaş grubuna göre bu değişebilir. Kutudan bir tane kılavuzumuz çıkıyor. 70 tane Dedektif Plus kartı, bir adet zil, 35 adet Dedektif Junior kartı ve de çift taraflı baskılı mukavva zemin. Neden çift taraflı? Dikkat ederseniz burada Junior yazıyor. Bir çocuk bölümümüz var. Arkasını çevirdiğimizde ise yetişkinlerin oynaması için bölüm var. Buradaki resimlerimiz büyük. Yetişkin oynayacağı zaman arkasını çevirip resimlerimiz küçükleşiyor ve karmaşıklaşıyor. Oyunumuz çok basit ama bir o kadar da zevkli. Karşılıklı 2 kişi veya 4 kişiyle bu oyunu oynuyoruz. Küçükler için kırmızı kartlarla devam edeceğiz oyuna. Örneğin 10 puanlık bir dedektif. Açtık ve araba. Arabayı bulan ilk kişi geliyor, zile basıyor. Zile bastığında da 10 puanlık kartı kendi cebine, kendi tarafına alıyor. O kişi 10 puan kazanmış oluyor. Kartları oyun sonunda toplayarak kim kazandığı ortaya çıkabiliyor. Yarı puanlara dikkat ederseniz iki tane simgemiz var. Karpuz ve armut. Her ikisini de buluyorsunuz fakat burada önemli bir nokta var. Örneğin karpuzu bulduk. Ben bu karpuzu elimle gösterirsem karşıda düşen arkadaşıma ipucu vermiş olurum. Onun için gözümüzle tespit edip hemen armutu da bulacağız. Armutu da bulduktan sonra zile basıyoruz ve 20 puanı hanemize ekliyoruz. Bahsettiğim gibi dedektif oyunu çok kolay. Sırayla oynuyoruz. Oyun sonunda puanlar toplanıyor ve en yüksek puana sahip olan çocuğumuz, yetişkinimiz oyunu kazanmış oluyor. Ayrıntılar web sitemde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.